YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün size hayatınızı kolaylaştıracak 3 farklı püf noktası göstereceğim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden sırayla başlayalım. İlk püf noktamız mikrodalga ile ilgili arkadaşlar. Biliyorsunuz mikrodalga fırınlar oldukça küçüktür. İçleri, hacimleri çok küçük olduğundan dolayı aynı anda iki yemeği ısıtamayız. Görüyorsunuz, koyamıyoruz, yer kalmadı. Peki bunun için ne yapmak lazım? Bu gibi zamanlarda kullanacağımız şey bir cam bardak arkadaşlar. Önce bir tabağa koyuyorum. Arkasından yanına bardağı koyuyorum ve üzerine ikinci tabağı koyuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi artık çok rahat bir şekilde 360 derece dönebiliyor. Bu şekilde oldukça pratik, oldukça güzel bir yöntem. Aynı anda iki yemek ısıtmanız gerekiyorsa sadece bir cam bardak yardımıyla mikrodalgayı kullanabilirsiniz. Bu püf noktası kablolarla alakalı arkadaşlar. Kablolar biliyorsunuz artık hayatımızın her yerinde ve çoğu zaman hayatımızı cehenneme çeviriyor bunlar. Birbirlerine karışırlar, yere düşerler, ararız bulamayız. Peki bu gibi durumlar için ne yapmamız lazım? Size çok müthiş bir yöntem önereceğim bu kabloları ayrı ayrı tutabilmek için. Görüyorsunuz bir clips, bunlar çok kolay bulunabiliyor. Kırtasiyelerden bulabilirsiniz bunları. Böyle clips denilen aletten alıyoruz arkadaşlar. Kablo sayısı kadar. Daha sonra masaya bu şekilde takıyorum. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi taktım. Artık şu alt taraftakilere ihtiyacım da kalmadı. Şimdi arkadaşlar kablolarınızı şu şekilde takabilirsiniz. Görüyorsunuz oldukça pratik, oldukça müthiş bir yöntem. Görüyorsunuz artık kablolar düzenli bir şekilde, tertipli bir şekilde duruyorlar. İstediğiniz zaman da şöyle yan çevirip çekip alabilirsiniz. Görüyorsunuz çok basit bir şekilde çıkarılabiliyor. Şimdi sizlerle birlikte CD zarfı yapalım arkadaşlar. CD eskisi kadar hayatımızda olmasa da film DVD'leri olsun, PlayStation oyunları olsun, değişik değişik varyasyonlarla hala hayatımızın bir şekilde içinde. Peki bu CD'leri taşırken çizilmemesi için ne yapacağız arkadaşlar? Bunun için size CD zarfı yapmayı göstereceğim. CD'yi bu şekilde kağıdın üst tarafına, kısa tarafına koyuyoruz. Daha sonra kağıdın bu tarafını düz bir şekilde katlıyorum. Aynı şekilde öbür tarafına da yapıyorum arkadaşlar bunu. Evet. Şimdi şu CD'yi alıyorum. Bu şekilde hiç formunu bozmadan direkt şöyle katlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık zarf neredeyse hazır. Şimdi de bu tarafını katlayacağım.
Evet, CD zarfımızın kapağını da yaptık. Şimdi arkadaşlar önemli bir bölüm, dikkat edin. Bakın şu üst tarafının iki tarafını da iki köşesini de şu şekilde katlıyorum. Ve daha sonra bunu buradan içeri sokuyorum. Evet, gördüğünüz gibi CD kabı hazır. CD'miz oldukça korunaklı. Daha sonra tekrar bu şekilde açıp kapatabilirsiniz. Birbirinden enteresan püf noktaları gördük arkadaşlar. Hayatımızı çok kolaylaştıracak bunlar. Bunları kullanmanızı tavsiye ederim size de. Kullanırken de beni hatırlayın. Bu arada unutmadan arkadaşlar tam şuraya tıklayarak mayonezden mum nasıl yapılır adlı videomu izleyebilirsiniz. Kaçırdıysanız o da çok enteresan bir video. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.